Bu hafta sizlere ikinci elde kredi ve finansman olanaklarını sunacağız. Ayrıca Sami Nacaroğlu ikinci el otomobil ihracatı ve ikinci elde vergi kaçağını sizler için yorumlayacak.
İkinci el dosyasında bu hafta konuğumuz Sami Nacaroğlu ile üç konuyu mercek altına aldık. İkinci el oto ihracatı, apartman altı oto galericiliği ve ikinci el oto satışlarında devletin uğradığı vergi kayıpları.
Satışsa dört buçuk milyon adetlik bir.
Sami Nacaroğlu konuya ilişkin görüşlerini Oto Aktüel izleyicileriyle paylaştı.
E, maalesef şu anki vergi mevzuatına göre, özel tüketim vergisi olsun, K D V olsun ve mevzuata göre böyle bir şeyi başarmamız mümkün değil Türkiye'de. Neden? Şimdi bir kere Türkiye'de Ö T V o kadar yüksek ki e, aldığınız aracın maliyetine biniyor biliyorsunuz Ö T V. Dolayısıyla araç çok yüksek bir maliyetle e, sıfır alıcısının bünyesine geçiyor. Şimdi bunun ikinci ele düştüğünde ikinci el fiyatları da yüksek dolayısıyla. Ona göre bir oradan referans alıyor. Geçen şeyde söylemiştim e, söyleyişte. Eğer hükümet onun Ö T V yaşa göre, aracın yaşına göre bir iskonto yapıp da Ö T V iadesi ihracat yapana verebilirse belli bir kısmını, K D V'nin de belli bir kısmını geri iade edebilirse yurt dışında rekabetçi bir ikinci el fiyatımız oluşabilir. O zaman bunu yapmak mümkün. Ama bugünkü şartlarda bunu yapmak imkansız. Otosenterlar kuruluyor, ikinci el centerları kuruluyor. Bütün galericiler, işte o yirmi beş bin adet dediğimiz Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde belediyeler birlikte hareket edip onları belli e, yerlere topluyorlar. E, belli standartlar altında topluyorlar. İşte otopazarları yavaş yavaş devre dışına çıkıyor ya da belki o galeri sitelerinin yakınlarında bir yerlere geliyor. Yani tüketiciye daha büyük bir kolaylık sağlanması e, hedefleniyor burada. Ama ben kesinlikle e, apartman altı e, kullanılmış oto ticaretine artık karşıyım. E, her şey mevzuatla ilgili. Yani burada tabii belediyelere de çok rol düşüyor. Hükümetimize de çok rol düşüyor. E, ve bu işi yapanlara da çok büyük rol düşüyor. Şöyle söyleyelim. E, Türkiye'de eğer bugün itibariyle iki buçuk milyon adet kullanılmış oto varsa, hani ben gelir vergisini hesap etmem mümkün değil çünkü herkes ne kâr ettiğini bilemem. Ama sadece K D V olarak bakalım. Ortalama işte on beş bin lira olsa bütün araçların ortalaması ya da yirmi bin lira olsa araç başına yüzde bir K D V var bu işte. iki yüz lira demektir. yirmi beş binden e, iki yüz lirayı çarparsak yirmi beş bin, iki yüz elli bin, iki buçuk, beş yüz, beş yüz milyon T L.
Bir vergi kaybı sadece K D V'den. Bunu hem alış ve hem satış K D V'si diye düşünürseniz o zaman bir, bir kat, e, milyar T L demektir sadece K D V'den. Ha bir de gelir vergisini koyarsanız herkesin karına göre yani ciddi bir e, devletin vergi kaybı var bu işte.
Özcan Karakaş ile ikinci el oto finansmanı hakkında konuştuk. Şimdi Karakaş'ın anlattıklarını izliyoruz.
Şimdi bundan iki yıl önce e, kredili satışların toplam satışları oranı yaklaşık yüzde yirmi beş civarındaydı. Şu anda bu oran e, yaklaşık yüzde elli civarında bulunmaktadır. Bu da e, tüketicilerin ileriye yönelik e, bir güvenleri olduğu anlamına geliyor. Yani insanlar borçlanabiliyor. Dediğim gibi toplam satışları oranı da kredili satışların yaklaşık yüzde ellidir şu anda. Şimdi bizim çalışmış olduğumuz anlaşmalı finansman e, kuruluşlarımız var. E, bu firmalar aracılığıyla müşterilerimize yedi yaşa kadar kırk sekiz ay vade olmak üzere kredi imkanları sunmaktayız. E, bütün işlemler kendi bünyemizde e, olmaktadır. Yani müşterilerimiz bir çay içerken T C kimlik numaralarıyla e, bir dakika içerisinde ön onay alıyoruz. E, bu ön onay olumlu gelirse eğer yarım saat içerisinde bütün işlemler bitiyor. E, bütün sözleşme ve geri kalan e, evraklar kendi bünyemizde yapılıyor. E, yani müşterimiz prosedürle e, uğraşmıyor. E, burada dediğim gibi bir çay içerken bütün işlemler hallolmuş oluyor. Şimdi aslında ikisi de aynı. Ee, biz e, sattığımız araçların e, satış fiyatlarının e, yüzde yirmisi oranında müşterilerimiz peşinat vermek üzere geri kalan yüzde seksenini kredilendirebiliyoruz. E, faiz oranları da e, sıfır araçla kıyaslandığı zaman hemen hemen birbirine çok yakın. E, ama sıfır araçlarda tabii ki e, firmaların düzenlemiş olduğu daha düşük faiz oranlı kampanyalar e, mevcut. E, dediğim gibi bunun yanında bizde de bize özel, firmamıza özel çok düşük faiz oranları e, mevcut. E, müşterilerimizden de bir kampanyamız bulunmaktadır. Dosya masrafı almıyoruz. Yani beş yüz yetmiş lira e, tutarındaki dosya masrafını almadan müşterilerimize kredi olanağı sunmaktayız.